Eğer Seyfi'yi cezalandırmazsak daha da şımaracak, daha da tecavüzler olacaktır.
İki gün sonra haraç almak için Rıfkı'nın dükkanına gelecek. Biz de orada olacağız. Onun kemiklerini öyle kıralım ki beş sene kendine gelemesin.
Yine mi benim namımı haraç almış? Yakalarsam kemiklerini kıracağım eşşoğlu eşeğin.
İki gün sonra Rıfkı'nın ve diğerlerinin dükkanlarına haraç almak için gelecekmiş.
Biz de orada olacağız. Onu mahvedeceğiz.
Bir milyon. Tamam. Bir milyon liramız oldu.
İki gün sonra üç milyon daha getireceğim.
Oo!
Eder dört milyon. Daha ne kadar borcunuz var?
Daha on beş milyon bulmamız lazım.
Buluruz. Gazinoculardan parayı almaya gittiğimizde tamamını isteriz.
Senin hakkını nasıl ödeyeceğiz Osman?
Taksitle ödersiniz. Arkadaşlar ben gidiyorum. Yalnız kasayı hemen içeri götürün. Hamza ineğinin gözü kalıyor. Baksana nasıl bakıyor eşyol eşek. Baba baba aa! Hamza, hadi eyvallah! Bu kereste de küsünce hiç konuşmuyor ya. <laughs> Söyle Laleciğim.
Osman! Abimi dövmüşsün, doğru mu?
Kafasını beşe böldüm. Şimdi beni görünce saklanıyor.
Paran da varmış.
<laughs> Vardı derneğe verdim.
Ben ne olacağım peki? Başlık parasını verip beni almayacak mısın?
Alacağım. Şu evleri bir kurtarayım sonra.